Arkadaşlar merhaba. Bugün baklavalık yufkadan baklava yapacağız. Oklavayı sarıp yapacağız ve bunun için önce şu şerbetimizi kaynatıyoruz. Şerbetimizin ölçüsü 3,5 su bardağı şeker, 4 su bardağı su. Diğer malzemelerimizi sayıyoruz. Baklavalık yufkamız var. Biraz tereyağı erittik, 250 gram kadar ve çok az bir miktarda, yani yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum üzerine. Bir miktar ceviz rondodan geçirdik ve biraz fıstık ezdik. Ve borcamımız da standart dikdörtgen borcam olacak şekilde. Evet, önce bir tane yufkamızı alıyoruz.
Da.
Bir yufkamızı
Bam. Ba. De.
şöyle serdikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı kadar tereyağımızı, erittiğimiz tereyağını dök kızım.
Yaro. Evet. Anne ben dökeceğim. Anne ben dök.
Bir tane de sen dök. Erittiğimiz tereyağını süreceğiz.
Hepsini dök.
Dök bakalım. Böyle gezdirerek dökeceksin. Biraz da bu tarafa dök. Yeterli. Baklavamızın <laughs> yufkamıza yağımızı gezdirdikten sonra ikinci yufkamızı alıyoruz ve onu da üzerine kapatıyoruz.
Evet.
Sonra bir kaşık daha, alttaki biraz fazla oldu. Benim güzel kızımın ellerinden dolayı birazcık <clears throat> fazla oldu. Tekrar bunu da yayıyoruz. Aç aç aç. <laughs> Biz çok eğlenceli bir aileyiz. Yarısını <laughs> fıstıkla dolduruyoruz. Çok seviyorsanız eğer fıstığı, yani malzemesi bol olsun isterseniz her tarafına dökün. Normalde aslında böyle yarısına kadar dökenler var. Yufkanın yarısına kadar döküyorlar. Bence bu kadar yeter. Masalcığım yeterli bence kızım. Heh. Evet, daha sonra yufkamızı
<laughs>
evet böyle yap kızım, sen de yap. Biz her şeyi kızımla birlikte yaparız. Burası biraz açılmış. Şimdi bunu
Evet, böyle yaptık arkadaşlar.
anlat kızım, evet. Böyle büzdükten sonra oklavadan çıkarıyoruz. Ve
Da öğretti. Da öğretti.
Borcamımıza yerleştiriyoruz.
Da öğretti.
Evet, 10-15 dakikadır yaklaşık kaynayan şerbetimize limon sıkıyoruz. Yarım limon yeterli. Şimdi tekrar baklavamıza geri dönelim. Bu arada limon çekirdekleri girdi. İnşallah daha lezzetli olur. Şaka şaka. Çekirdekleri alın arkadaşlar. Tamamdır.
Evet, bu ikinci yufkamız. Yine büzüyoruz bu şekilde.
Evet.
Ne yapıyoruz kızım? Büz bakalım. Evet. Büzdükten sonra oklavayı çekiyoruz. <laughs>
Komik değil.
Kesiyoruz arkadaşlar.
Ya ben de.
Fırına atmadan önce yağını sürdükten sonra yumuşakken, çünkü çabuk kuruyor bu hamur. Daha sonra kesmesi zor oluyor. Evet, fırına atacağız. Arkadaşlar, daha önceden ısıttığımız fırına 180 derecede ayarladık ve pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, şimdi aldık fırından baklavamızı. Şerbetimiz soğuk, baklavamız sıcak. Şöyle 2 dakikada bekledi. O çok alevli sıcaklığı geçti. Şimdi döküyoruz.
Vay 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 vay. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Dumanı üstünde.
Afiyet olsun. Hepinize iyi bayramlar.